Qui est venu aujourd'hui Ercan?
Je ne suis pas Mahmut abi.
Arkadaşlar alıcınızın ayarlarıyla oynamayın. Fransa'daki lansman Axon 7 lansmanından sonra ürün elimize ulaştı. Biz de ürün nereden geldiğini biraz böyle bir şekilde anlatmaya çalıştık. Ben sana ZTE'nin bu yeni ürününü vereyim.
Qu'est-ce que c'est? <laughs> Yok tamam devam edelim.
<laughs> Evet, lütfen altyazı açmayın.
Axon 7 geldi arkadaşlar. Değil mi şimdi abi? Axon 7.
Evet, Axon 7 geldi.
Fransa'da Paris'te düzenlendi bunun lansmanı daha yeni. Dün hatta bizden Cenk gitti.
Evet, ürünü de almış gelmiş.
Aynen.
Böylece ilk kutu açılışını hemen yapıyoruz.
Bu arada hani ZTE biliyorsunuz ki Çin'in en önemli markalarından bir tanesi.
Axon 7.
Axon 7 de en üst model amiral gemisi segmentte konumlanan telefonu.
Amiral gemisi yani aslında.
Hemen bir kutusuna bakalım içinden neler çıkacak. Şöyle telefon burada.
Evet.
Şu şekilde göstereyim.
Bu bir telefona çok büyük bir benzerlik şey yapıyor, gösteriyor.
Acaba HTC mi?
Acaba
Acaba HTC mi?
HTC'nin telefonlarını ZTE mi yapıyordu ya? <laughs> Evet, çok benziyor.
<laughs> HTC'ye ben çok benzedim hakikaten ya.
Çok şık bir telefon. Özellikle gerçekten amiral gemisi tasarım anlamıyla kendini belli ediyor.
Aynen. Yani 8 kaçtı? M8
Meizu. Neden bahsediyorsun?
HTC M8'e galiba değil mi?
Ha, HTC'nin modelinden, evet.
Tabii.
Evet.
Ben de uzun süre kullandım zaten.
Hı.
Birebir benziyor neredeyse. Özellikle arka kısmı. Tabii parmak izi okuyucuyu falan çıkartmak lazım. Bunu bir kenara koyalım.
Evet, artık bu parmak izi okuyucu standartlaşmaya başladı.
Kutudan neler çıkacak onlara bakalım.
Evet, hemen bakalım.
<clears throat> Bir amiral gemisinin kutusundan neler çıkacak?
Yalnız kutu da çok şıkmış bu arada.
Evet şimdi şarj cihazımız var. İşte priz şeyi burada. Burada bir kulaklık var. Kulaklığa özellikle ben dikkat çekmek istiyorum. Bu nedir abi?
O nedir Ercan? O nedir Ercan? <laughs> Çok şık bu kulaklıklar böyle kutu içinde tekrar gelmesi çok hoş oluyor. Böyle bir şık oluyor. Evet, tabii.
Apple'ın da en son hatırlarsan onu da görmüştüm.
Evet. Bir markada daha vardı böyle kutu şey yapında, kutu içinde geliyordu. Tam hatırlayamadım ama
Bilmiyorum. Daha güzel olmuş. Daha yakın zamanda görmüştük. Güzel. Ya kutu içinde ve bu şekilde dur, hatta niye açmıyorum ki?
neyse, evet. Çok şık.
Açılıyor mu? Bakın şuradan.
Bu arada ben de şu şeyi göstereyim size. Sen onu açarken
Açtım. Abi sarma şekline kadar yani. Birebir aynı.
gördüğünüz gibi USB Type-C.
Şunu şöyle çıkartayım 2 dakika da bir bakalım. Kulak içi kulaklıklar güzel görünüyor. Özellikle çift taraflı zaten telefonda hoparlörün olması ses konusunda oldukça iddialı olduğunu gösteriyor.
Evet.
Kulaklıkları da güzel görünüyor. Ama benim son zamanlarda açıkçası hani ne yalan söyleyeyim en iyi kulak içi kulaklıktan aldığım performans cep telefonlarının yanında HTC'nin yeni modeli 10. HTC 10'un yanında gelen kulaklıklar gerçekten çok güzel.
Zaten çok özel bir kulaklıktı onlar. Bunların tasarımı da çok hoşmuş.
Güzel de şimdi
Bir tabii sen şimdi rahatlığına bir bak.
Yani güzel görünüyor da benim hani biraz kulak büyük ya.
Düşer mi?
<laughs>
Oradan düşmez zaten. <laughs>
Yok içeride kayboldular abi.
Ha.
Koşarken düşer yani yürürken muhtemelen. Ama şey yok mesela.
Bu tabi yurt dışından geldiği için normalde herhalde Türkiye'de satılanlarda bu olmayacak.
<clears throat> Yok abi. Bir şey yok abi. Bunlar gerçi hani ne derler? Kılıf falan takılmayabiliyor ama ben bunu kullanamam mesela, açık konuşayım.
<clears throat> Tabi bunun takılmaz yapısı gereği. Evet.
Ama şunu da bir kenara koyalım. Burada da bir şarj cihazımız var. Bunu üzerinde yazıyorum bu kaç miliamperle şarj ettiği.
Görebildim mi?
2.
2.
Evet.
Güzel.
2 miliamperle şarj ediyor.
Şimdi şunu da biraz önce söyledim, tekrar söyleyeyim. Bu herhalde İngiltere'den geldiği için, pardon İngiltere diyorum, Fransa'dan geldiği için bir şey var.
Tabii.
Dönüştürücüsü var. Normalde yoktur.
Bizimkinde olmayacaktır. Burada da bir sim kart şeyini bu görüyoruz.
Evet.
İğnesini.
Kullanma kılavuzları
Burada da kullanma kılavuzları falan filan.
falan filan.
Şimdi telefondan da kısaca hemen bahsedeyim.
Evet.
Hani hem biraz aslında ön inceleme hem biraz kutu açılışı gibi oluyor çünkü bizim videolar.
Evet.
Şunları şöyle şuraya koyduktan sonra <clears throat> bir kere bir taraftan açayım telefonu da.
Tabii.
Snapdragon 820 ile geliyor abi. Çok güçlü bir telefon, tamam mı? Yani gerçekten iki farklı modeli var.
Evet. Bu 820 en iyi işlemci şu an galiba.
Aynen. İki farklı modeli var bu arada. Bir 4 GB RAM modeli var. Onun depolama kapasitesi 64 GB dahili.
Hı hı.
Ayrıca bir de 128 GB'lık modeli var telefonun. Onun RAM kapasitesi de 6 GB.
Oo.
Yani 4 ile 6 GB RAM'lik modeller arasında tercih yapıyorsun. Aynı zamanda kapasitesi de oldukça geniş. Yine 256 GB'da arttırılabilir hafızası var bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Onun dışında telefonun ekranı <clears throat> 5.5 inç arkadaşlar. Ve 6.1 tabii ki işletim sistemi var. Android 6.0.
Hı hı.
6.0.1 işletim sistemi. Kendi arayüzü var ZTE'nin. Burada
Bu ZTE'nin arayüzü aslında şeyi biraz andırıyor.
ben de onu diyecektim neye benziyor diye.
Huawei'nin arayüzünü andırıyor. Aslında bu o taraftan gelen telefonların hepsinde bu biliyorsun normalde Android'lerde ekstradan bir şeye ulaştığın bir ekran olur.
Hı hı. Ah, bu da açılmıyor.
Uygulamaların tamamına ulaştığın bir ekran olur.
Evet.
O burada yok.
Aynen öyle.
Hani Huawei'lerde de olmuyor. Daha çok şeyi andırıyor aslında, iPhone arayüzünü andıran.
Şuradan da <clears throat> şurada. 820 Snapdragon işlemcisi var. 64 GB RAM, 4 GB kapasite, 2K, 5.5 inç ekrana sahip. Hemen kısaca kameralarından da bahsedeyim. Ön tarafta 8 megapiksel, arka tarafta ise 20 megapiksel bir sensörü var. Ama f1.8 diyafram aralığında, onu söyleyeyim.
Hmm.
O da güzel yani.
Evet, o da iyi.
Optik imaj sabitleyici.
<clears throat> Bu arka kameradan bahsediyorsun herhalde, değil mi?
Tabii arka kamerada. Burada yine çift LED flash var. Parmak izi okuyucusu var. Hoparlörler güçlü, Dolby Atmos destekli. Kulaklık çıkışı var. Yani Kağıt üstündeki tablosu çok güçlü.
Evet.
Ama tabii hani bize ne sunacak? Mesela metalik kasaya sahip olması ısınmasına büyük etken olabilir.
Aha.
Bunu söylemek lazım. Biraz ağır. Bunu söyleyeyim yani. 185 gram.
185 biraz fazlaymış.
Yani ben bunu tabii böyle <clears throat> terazim yerim yok. Yani söylemiyorum oradan ama bildiğim kadarıyla 185-190 gram arasında değişiyor. İnceliği falan güzel yani çok kalın değil. Yani elinde gerçekten böyle iyi bir hani hem ağır biraz olsun diyenler varsa, bir de metalik tasarımdan hoşlanan kullanıcılar varsa ki var.
Şeyle ilgili bir bilgimiz var mı? Su geçirmezlik falan gibi şeyler var mı?
Benim bildiğim kadarıyla yok.
IP
Bilmiyorum.
ama yok gibi de duruyor aslında bakarsan. Onu bir bakıp tekrar zaten testlerimiz sırasında söyleriz.
Aynen. Parmak izi okuyucusu falan var da su geçirmezliğini bilmiyorum. Bakmak lazım. Zaten o dediğim gibi test şeyinde görünür.
Evet. Testlerde şey yaparız. Bakarız. Tamam.
İlk intibam olumlu. Ama diğer taraftan tabii şunu da tekrarlamak lazım. Tasarım biraz HTC'yi andırıyor. Kulaklıklar biraz Apple andırıyor. Arayüzde birazcık Huawei'yi andırıyor. <laughs>
<laughs> Aslında Huawei de Apple'ı andırdığı için, yani iOS andırdığı için
Tabii yani şey yapıyor. Bunlar hani birbirlerinden şimdi birisi iyi bir şey yapınca Amerika'yı yeniden keşfetme gerek yok.
aslında gerek yok bence de.
Oradan şey yapıyor yani hani.
Açıkçası ben şunu söyleyeyim. Bu normalde hani çok böyle Apple fanı değilim. Ama Apple'ın arayüzü çok kullanışlı. Yani onu <clears throat> taklit etmek, daha doğrusu ara birim olarak kullanmak bence iyi bir fikir. Çünkü çok akıcı, hoş, hızlı kullanılabilir bir halde. Bir de Android sistemi var arka tarafta, zaten Android'in gücü var.
Öyle.
Telefon da çok güçlü. <clears throat> Bu da Atmos. Milieu Definition. <laughs> Diye de çok da abartmayayım ben artık herhalde. O zaman teşekkür ediyoruz Ercan.
Abi yalnız ses kalitesi muazzammış ya.
Evet, şu an bu ses direkt telefondan geliyor.
Ya benim burada aldığım ses çok başarılı.
Büyük bir ihtimalle buraya kadar geliyor mu bilmiyorum ama şu an bizim duyduğumuz ses oldukça iyi, yüksek ve temiz. Zaten 2K ekranı var. Evet. Performansında zaten Qualcomm 820 var. İyi bir yerlerde olacağını düşünüyorum. Sen test edince artık herhalde sonuçlarına da bakacağız.
Evet abi.
YouTube kanalımızı takip ederseniz bunun test sonuçlarını da yayınladığım zaman siz de hemen ulaşabilirsiniz. O zaman senin ellerine bırakıyorum telefonu ve gidiyorum.
Hoşça kal abi. Hani Fransızca nasıl söylenir diye düşündüm de.
Ben de çok düşündüm.
Yani üniversitede bir Fransızca dersine birkaç kere girmiştim. O da bir kız vardı. <laughs>
<laughs> Zaten niye girer ki başka bir insan Fransızca dersine?
Tabii 3 kere 4 kere falan girdim. Sonra zaten hani şey yap hani sonrasında girmedim. <laughs> Bir daha dersi gerek kalmadı. <laughs> Orada mesela 3 tane kelime öğrendim. Yani o kalmış aklımda. Kes köse.
Bu nedir?
Hı hı.
C'est un crayon gibi bir şeydi galiba. Kalem. Bu kalem demek yani what is this?
Hı hı.
This is a pencil gibi bir şey. Üçüncüsünü söylemeyeyim.
Tamam.
<laughs> Bu üçüyle güzel oldu yani.
Söylersen ben giderim zaten. <laughs> Tamam.
<laughs>
Teşekkür ediyoruz o zaman.
Hoşçakalın. Paris'ten sevgilerle.
Görüşmek üzere. Bonjour.
<laughs> Bonjour.